Evet, kayıt. Merhaba, nasılsınız Nadide Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Siz? Ay şunu çıkaralım, sakal gibi durdu.
Teşekkürler efendim.
Profesör sakalı.
Uzun zaman sonra sizi gördük, daha iyi olduk.
Aa, teşekkürler. Valla bu hastalıktan dışarı çıktığımız yoktu. Aa, ben hiç AVM'ye gitmedim biliyor musunuz? Şey başından beri.
Pandemi başından beri.
Hiç gitmedim. Hala girmiyorum.
Ciddi misiniz?
Hala bugün ilk olacak.
Hiç yani koronavirüs atlattınız muhtemelen, korkudan mı girmiyorsunuz?
<laughs> Evet, yani biraz ondan dolayı. Bu salgın meselesi biraz benim psikolojimi bozdu gibi.
Aa.
Biraz çünkü obsesif bir tipim. Şey gibi var ya. <laughs>
Takıntılarınız böyle falan şeyler, korkularınız çok mu bu konularda?
Biraz evet fazladır. Yani hep böyle olmayacak şeyleri üstüme çekiyorum ondan sonra. <laughs> Yani bir yerde basket oynanıyorsa o basket topu benim kafama düşer. Bir yerde ansiklopedi fırlatılıyorsa o benim burnuma iner.
Buna bizim herhalde bir deyimle şöyle cevap veriyorlar. Bahtsız bedevi.
<laughs>
Biraz öyle olmuş sizinki.
Evet birazcık, biraz evet biraz enteresan.
Yani biraz bahtsızsınız o konularda. Böyle var mı? Başınıza gelen kötü bir şey var mı bu konuda? İşte böyle az önce örnek verdiniz ama var mı böyle örnekler?
Tabii canım burnum kırıldı. Benim burnum bayağı hani ameliyat öncesi bayağı büyük duruyordu.
Nasıl, ne vurdu acaba?
Eski görüntüleri göstermeyin. Ansiklopedi fırlattı arkaya arkadaşım. O ansiklopedi böyle şey gibi döne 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 bumerang gibi geldi benim burnuma. Ben zaten gitmişim.
<laughs> Tabii ameliyat oldunuz falan ama olsun, gayet, gayet güzel görünüyor.
Tabii tabii yani. Ortaokulda.
Onun dışında efendim yeni yıl geliyor.
Teşekkür ederim.
Alışverişe mi geldiniz?
Semih Doğruer'e geldim. İki tane kıyafet yapıyoruz. Yılbaşı için ve ondan önceki hafta şeyimiz için, sahnemiz için. Eşim arıyor da dikkatimi dağıttı.
Ah, evet.
Dur.
Eşiniz mi arıyor? Dur bakalım.
Evet eşim arıyor.
<laughs>
Tuğçe Can. Sen açıp sen söylesene. Önemli bir şey varsa söyle. Heh.
Ha evet. Önemli. Çocuklarla ilgiliyse haber ver. Yoksa gerek yok.
Evet aynen.
<laughs> Evet, şeye geldiniz, modacıya geldiniz.
<laughs> Semih Doğruer'e geldim. Evet kıyafet yapıyoruz bir önceki konser için ve yılbaşı konseri için.
Yılbaşına
İnşallah çok güzel kıyafetler yapıyor. Söylemem. Çok güzel.
Yılbaşına neredesiniz belli mi?
Yılbaşında Ankara'dayım.
Ankara'da konser olacaksınız. O yılbaşına herhalde eşinizden ve çocuğunuzdan ayrı geçireceksiniz böyle.
Ankara'dayım. Evet bak dedim benim başıma gelir. Ağzıma nereden geldiyse kıl geldi.
Evet, kıl geldi. Az önce geldi, evet, biz de gördük.
Allah Allah diyorum işte ya.
<laughs> Uyaracaklar. <laughs>
<laughs> Ben mi çekiyorum bu ne?
Süper. Ankara'da olacağım dediniz.
Evet.
Uzun zaman sonra ilk yılbaşında mı ayrısınız çocuğunuzla yoksa geçen yılbaşında?
Tabii geçen yıl başında sahne yoktu. Geçen yıl başında salgından dolayı hiçbir şekilde sahneye çıkmadık. Benim zaten 16 yaşından beri sahneye çıkmadığım belki de ilk yılbaşıydı.
Vay be, dile kolay.
Evet evet çok yani 26 olduğuma göre <laughs>
Ya yok canım ya, 20'ye yeni girmediniz, biz öyle biliyorduk ama.
Tabii tabii 20'ye yeni girdim.
<laughs> Oh, süper.
Eksilerde başlamış gibi oluyorum.
Annelik bayağıdır annelik yani böyle daha çok evde uğraşıyordunuz, ara verdiniz sahnelere.
Evet, evet, evet.
Nasıl gidiyor? Çocuğu büyüttünüz, artık sahnelere mi çıkayım dediniz?
Artık evet çocuğu büyüttüm artık işlere geri döndüm. Ben geldim.
Evet. O zaman bir diğer çocuk düşünmüyorsunuz yani.
<laughs>
İkinci çocuk düşünmüyorsunuz herhalde.
Ya çok gençim ya, onun için. <laughs> Bu yaştan sonra olmaz ya.
Şimdi şey mi, biraz daha sahne yapayım para kazanayım mı dediniz, ne yaptınız?
Ne? Yok. Yani bu iş zaten aşkla yapılan bir iş. Ayrı kalamazsınız, kendinizi yersiniz. Ben de hep yani müzik okudum, hayatım hep müzik oldu. Okulda da müzik oldu, sahnede de ayrı kalamıyorum tabii ki bu işten. Tabii ki işime geri dönmek en büyük hedefimdi. Kaan da büyüdü. Bu salgın içerisinde büyüdü. İyi de oldu, birbirimize çok vakit ayırmış olduk. Ondan sonra şimdi Bismillah dedik yani, birkaç aydır gidiyoruz.
Ve bunun için yoğun tempoda mesela spora başladınız, spor yapıyor musunuz? Bunun için herhangi bir işte sonuçta o kıyafetle giyebilmek için kadınlar genelde fit olmaya çalışır. Siz de aşağı yukarı fit gibisiniz.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Aşağı yukarı fit gibisiniz.
<laughs>
Bununla ilgili spor da yapıyorsunuz herhalde.
Spora başladım bıraktım. Daha doğrusu eve gelen hocayla beraber Kaan üstüme atlıyor. Benimle beraber şınav çekiyor. Onun okul saatlerine getirmeye çalışıyorum, denk getirmeye çalışıyorum. Veya işte altıma giriyor. Ben tam bir şey yaparken burun buruna, oğlum kalk diyorum. <laughs> Çok muzip bir çocuk. Onun için onunla yapmak biraz zor oluyor.
Şey mesela dün mesela Pelin Karahan'la burada röportaj yaptık. Ketojenik diyetle 9 kilo vermiş. Şu anda 48,5 kilo.
Hı hı.
Bayağı aşırı kilo vermiş. O kiloda kalmak istiyor ama 9 kilo vermiş ketojenik diyetle.
Hı hı.
Mesela öyle diyetler uyguluyor musunuz? Diyetler yapıyor musunuz siz de?
Ben nadide diyetleri yapıyorum. <laughs> Yok yani benim öyle akımlarla işim olmuyor ama gerçekten diyetisyenle çalışmadan da kilo veremiyorum. Kilo da vermek istemiyorum aslında. 1-2 kilo fazlam var. Onun dışında sporla, mevzu sporla. Çünkü Pelin'in yüzü daha yuvarlak. Benim yüzüm kemikli bir yüz. Ben hemen yüzden veriyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Solgun ve hasta gibi duruyorum. Onun için de benim biraz daha çaba sarf etmem gerekiyor. Spor yapmam gerekiyor. Böyle.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Başıma bir şey gelmeden eve inşallah.
<laughs> Mutlu yıllar diliyorum efendim.
<laughs> İyi seneler. Hadi gel gidelim.
Bizim bir şey soracağım. Biz eskoru vermeden sizin sayenizde girebiliyor muyuz?